Merhabalar, ben Doktor Nezih Karaca. Bugün mucizevi hücreler olan kök hücrelerden bahsedeceğim. Kök hücre nedir? Önce onu bilmeniz lazım. Kök hücre arkadaşlar vücudumuzdaki mucizevi hücrelerdir. Yani kemiklerimizin o uç kısımlarında kemik iliği dediğimiz yerde bizim kök hücrelerimiz vardır ve onlar vücudun ihtiyacı olan kan hücrelerini, birçok hücreyi ihtiyaç oldukça orada üretir, üretir ama hepsi birbirine aynı anda bir hücreyi üretirken başka hücreyi de gerektiği zaman üretebilen o mucizevi içerikler, hücreler bizim hayatta hep sağlıklı kalmamızı sağlayan, bizi aslında hayatta tutan hücrelerdir. Tabii bunun aynı zamanda bizim yaşamımızı sürdürürken ki vücudumuzun o kök hücreleri dışında başka dokulardan elde edilen kök hücreler de vardır. Peki bu kök hücreler ne işe yarıyor? Önce onu konuşmamız lazım. Az önce söylediğim gibi kök hücre kavramı ana hücre gibi düşünün. Bu ana hücre iki özelliğe sahiptir. Birincisi çoğalıp kendini yenileme özelliğine sahiptir. Ama ilginç olan başka şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu çok özel bir şey. Gittiği yerde dokunun ihtiyacı neyse ona dönüşebilen hücrelerdir. Ne kadar ilginç değil mi? Yani örneği şöyle düşünün. Kıkırdakta bir yaralanma oldu. Burnun kıkırdak kısmında, şurada veya bir eklem kıkırdağında. Kıkırdağa verdiğinizde kıkırdağa dönüşüyor. Kemiğe verdiğinizde kemiğe dönüşüyor. Cilt altına verdiğinizde cilt hücresine dönüşüyor. Sinire verdiğinizde sinire dönüşüyor. Yani bu kadar enteresan bir yapı olabilir mi? Mucize budur işte. Yani ihtiyaç olan şeye farklılaşabilen bir özelliğe sahip olması onu çok özel, çok farklı bir noktada tutmamızı sağlıyor. Şimdi bu günlük hayatımızdaki, yaşamımızdaki fizyolojik olarak zaten vücudumuz kök hücrelerden kan hücreleri üretiyor, birçok şey üretiyor. Ama peki ben size ne anlatacağım? Bu kök hücrelerinin pratikte cildimizin sağlığı için kullanım alanlarından bahsedeceğim aslında. Ama burada iki şeyden bahsetmek lazım. Şimdiye kadar kök hücre, kök hücre, kök hücre diye hep bize genellikle kulak arkasından bir alınan deri parçasının laboratuvara gönderilerek orada hücrelerin çoğaltılması sonrası size mezoterapi gibi cilt altına uygulandığı yöntem hep anlatıldı veya duydunuz, gördünüz. Aslında o bir tam anlamıyla kök hücre değil arkadaşlar. O kök hücre kavramından biraz uzak bir uygulama ama insanlar onu kök hücre olarak algıladı. Aslında o ne biliyor musunuz? Sizin derinizde, derinin altında cildin elastikiyetini sağlayan Kolajen ve elastin lifler dediğimiz lifler var. Gibi düşünün. Birbiriyle böyle sıkı bağ halinde. Bu ne işe yarıyor? Cildinizin şu sıkılığını sağlıyor. Tuttuğunuzda şu esneklik var ya, bunu sağlıyor. Ne oluyor? Yıllar içinde bu esneklik azalıyor. İşte bu kolajenleriniz, kolajen lifleriniz azaldığı için oluyor. Peki bu kolajenler nerede üretiliyor? İşte anahtar nokta bu. Fibroblast denen hücrelerde. Fibroblast hücresi kolajeni üreten fabrikadır. O fabrikalar ne kadar çok olursa o kadar çok üretim olur. Öyle düşünün. İşte kulak arkasından alınan o parçayla sizin oradaki fibroblastlarınız, yani kolajen üreten fabrikalarınız çoğaltılıyor, milyonlarca hale getiriliyor. 2-3 haftalık bir süreçte. Sonra bu fabrikalar cildinizin altına enjekte ediliyor ve o enjekte edilen fabrikalarda kolajen üretimi başlıyor. Yani aslında cildinizin sıkılığını sağlamada çok değerli. Yani böyle ince kırışıklıklarınız varsa, cildimde bir gevşeklik var diyorsanız gerçekten değerli. Ama bu aslında kolajen üreten fabrikanın çoğaltılarak size enjekte edilmesi. Bu kök hücre değil. Önce buna bir açıklık getirmek için bunu belirtmek istedim. Ha, biz bunu yapıyor muyuz? Evet, pratik hayatta yapıyoruz ama biz bunu cildindeki işte ince kırışıkları tamir etmek isteyen kişilere yapıyoruz. Ben size esas şimdi gerçekten kök hücre olarak bahsetmek istediğim konuya gelmek istiyorum. Onu pratikte çünkü çok severek uyguluyorum. SVF dediğimiz Samsun, Van, Fransa. Stromal vascular fraction. Yani aslında bizim teknik bir terimin kısaltılması bu. SVF kök hücre. Peki nedir bu? Arkadaşlar, vücudumuzda o bahsettiğimiz o mucizevi vücudumuzda kök hücrenin en zengin olduğu yerlerden bir tanesi yağ hücreleri. Yani ya benim yağlarım çok fazla, işte sıfır yağ olayım vesaire diye böyle kimi insanlar uğraşır. Yüzünde, vücudunda sıfır yağ olsun ister ya. Yanlış. O yağın da bir ihtiyaç, vücut için ihtiyaç olduğunu bilmiyoruz. Halbuki yağ belli bir oranda, evet yani belli bir oranda, daha fazlası da değil ama vücudumuzda olmak zorunda. Yoksa dengeler alt üst olur. İşte bu yağ hücrelerin içerisinde vücudumuzdaki en zengin oranda kök hücre var. İşte bu kök hücreler çok değerli arkadaşlar. İşte bu kök hücreyi ayrıştırabildiğimizde çok değerli işlerde fayda sağlıyor. Peki ne yapıyoruz? Bu kök hücreyi elde edebilmek için önce hastamız geldiğinde karın bölgesi en çok, yani karındaki çok hafif bir yağ bile, yani örneğin o bayanlarda hamilelik sonrası çok minik bir yağ kalır ya, böyle hafif bir bombelik, o bile yeterli. Ama yağ oranının bol olduğu doğru şekilde alabileceğimiz noktayı lokal anesteziyle uyuşturuyoruz. Uyuşturduktan sonra yaklaşık 15-25 dakikalık bir işlemle oradaki yağları çekiyoruz. İşlem hiç acısız, çok konforlu bir şekilde yapılıyor ve çektiğimiz yaklaşık 50-60 cc'lik bir yağla bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Çok özel bir kiti var. O kitle arkadaşlar o yağlar önce değişik kalınlıklarda ayrıştırılıyor. Ve sonra kalan hücreler özel bir işlemden geçtikten sonra sizin o SVF dediğimiz aslında bu kök hücreniz özü ortaya çıkarılıyor. Bu kök hücre o kadar değerli bir şey ki işte sizin yağınızdan elde ettiğimiz canlı kök hücreleri ihtiyaç olan bölgeye verdiğinizde çok değerli bir etki yapıyor. Ne yapıyor? Yüzünüze enjekte ettik diyelim. Arkadaşlar direkt fibroblasta da dönüşüyor, kolajeni arttırıyor, cildinizi sıkılaştırıyor. Cildin kendini yenilemesini inanılmaz uyarıyor. Ve cilt tekrar böyle canlı, parlak bir hale geliyor. Ama bununla yetmez. Aynı zamanda cildinde bir hasar oluşmuş, o bölgede bir çökme var. Bunu toparlamada çok değerli. Yine yağdan elde edilmiş kök hücrenin saça uygulanması halinde arkadaşlar saça dönüşüyor. Çok enteresan değil mi? Yani kök hücre işte böyle mucizevi bir şey. Ve biz bu elde ettiğimiz özütü yani kök hücreyi cildin geneline de verebiliyoruz. Sorun varsa o sorunlu bölgeye de yapabiliyoruz. Saça da yapabiliyoruz. Veya başka branşlarda kemiğe de yapılıyor, kıkırdağa da yapılıyor. Hatta bazı branşlarda damardan veriliyor. O kendi yolunu buluyor. Yani böyle bir mucize gerçekten çok değerli. Bilimin geldiği en son noktalardan biri arkadaşlar. Bu yüzden biz özellikle yara izi, kırışıklık, kendi branşımla ilgili konuşayım. Yara izi, kırışıklık, çökmeler, vücudun herhangi bir yerindeki deformiteler, saçlar, saçlarla ilgili dökülme problemleri vesaire cildin genel anti-aging bakımını sağlamada çok değerli bir işlem olarak sizlere bunu bugün vurgulamak istedim. Yani sizin buraya geldiğinizde yaklaşık 15-20 dakikalık bir yağ alımından sonra 40 dakikalık da bu kök hücrelerin hazırlanma sürecinden sonra yaklaşık 1,5 saatlik bir işlemle bütün işlemlerin hazır olup yüzünüze bunun ihtiyaç olan yere uygulanması mümkündür. Peki ne olacak? Sonrasında arkadaşlar 3 ay ile 6 ay içinde cildiniz giderek parlak, sıkı, ince kırışıklıklardan arınmış, göz altları daha aydınlık, cildin kendi gençlikteki haline doğru dönüşünü hissettiğiniz bir sürece gireceksiniz. Yetmedi. O çektiğimiz yağlar var ya, ondan kök hücre için ayrıştırdığımız dışında 10 cc, 15 cc de yağınız, kendi yağınız bize kalmış olacak. Onu da aslında doğru yerlere ihtiyacınız varsa dolgu gibi uyguluyoruz. Böylece çene hatlarınız, elmacık hattınız daha güzel oluyor. Burun kenarlarınız toparlıyor. Bunu da ayrı şekilde aynı işlemin devamında kök hücreyi uygularken yaptığımızda hemen yüzümüzdeki o yukarı kalkma efektini de sağlamış oluyoruz. Yani Yağınızı çektiğimizde yüzünüze dolgu gibi yüzde bir lifting efekti sağlamakla kalmıyor. Kendi kök hücrenizi direkt hedefe verip orada yeniden tamir, yapılanma, ihtiyaç olanın yeniden sağlanması uyarısını başlatmış oluyoruz. İşte bu noktada SVF yani yağdan elde edilen kök hücre eşsiz, önü çok açık, gelecekte çok daha güzel şeylerde kullanılabilecek bir kök hücre çoğaltma yöntemi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.